Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün bir arkadaş EARN to Die oyna abi demişti. Tabii de kardeş <laughs> yani. Tabii de bir bölüm oynayacağım. İzleyeyim mi lan burayı? Bu oyunu ben çok oynadım. Burayı biliyorum. Lan adamın tipe bak. Sen nasıl zombi olmadın lan? Of of, telsiz de son moda iPhone X. <laughs> Of of, sarı <laughs> yakıyor. Tamam. Başlayalım. Şimdi ben birazcık sadece motoru fullledim. Başlayalım. Hadi lan azıcık daha. Allah'ım ya, daha buralarda takılıyorum. Aa. Aa. 100 lira biriktirip geleyim ben. O testereye ihtiyacım var. O testereyi var ya, ben biliyorum. Böyle yakıyor. Önünde sürekli dönüyor böyle zzzz ediyor, direkt kesiyor. 41, hadi birazcık daha. Tamam, ölebiliriz şimdi. 9 lira kazanmışız herhalde. Oğlum bir dur. Tamam. Bir dakika. Maskeyi kapatalım. İnternetsiz oyunu indirebilirsin. Dur, bu 100 liraydı değil mi? Bu 125 lira hız. Oha lan, para biriktirince her şeyi alabiliyormuş. Oha. Bütün her şeye param yetiyor şu anda. Silaha da yetiyor param. Şimdi ne alsak? Ben testere açacağım ya. 20 liraya da şu dandik tekeri alır. 10 liraya da şunu güçlendirdik. Evet, çok iyi oldu. Bak, oh, testeremize bak. Bizi yavaşlatamıyorlar yani zombiler. Baba nasıl kan çıkartıyor. Bir de bu silah gibi de silah da var. Onun da mermisi var. Geliştirdikçe mermisi artıyor. Para biriktirince her şeyi alabildiğim için bir de böyle. Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam ki para biriktirip onu da alacağım. Evet, bas lan gazını. <laughs> Ne uçtu lan orada, bir şey kopmuş değil mi? 2 liramız var. Lan oğlum ya. Az bir şeycik de. Sabredin.
Aa, ezdim kafanı. Adam olun lan. Evet. Yine aynı yerde çıktı, hiç şaşırmadım. Siz hızla gelin hızla. 14. Oh, tam sıfır. Hepsini yetti paramız. Bayağı hızlandı ha. Bakalım yine aynı yerden duracak. 125 lira verdim ben buna. 125 dolar daha doğrusu. Oo, bayağı eğlenceli işte. Bu arada bunun ücretlisi de var Google Play'de. Ama ben onu almadım. Bir bölüm çekeceğim için. Yani bunu çekeceğim. Sonra AFK'sını indireceğim. Tekeri de çok güzel. 110 lira diyor. Ben bir teker alayım. Size silah falan. Bu arabayı fullleyeceğim. Fullleyeceğim, merak etmeyin. Ama fulllemeye de bilirim. Yani diğer araba 500 lira ve izlediğim bütün videolarda bu arabanın full halinden daha hızlı gidiyordu o araba. Yani 500 lira biriktirip onu da alabilirim. Süper. <laughs> Süper diye bir kelime mi var lan İngilizce'de? Süper değil mi oğlum o? Aha, silah. Ver ver ver. Sıfır para. Tamam. O silah da tepede. Zombi aşağıda kalınca ya da daha yukarıda kalınca vurmuyor silah. Ateş. Bak yukarıda şey var. Kaç mermi kaldığı var. Amazing. Ne sandın yeğenim? Vur şunun kafasına. Aa, bitti. Ammo dediği şey o silah. 134 lira, bayağı iyi kazandık ha. Bu şeyi de göstereyim mi size? Ya dur, şuradan bir motor alak. Şuna da verek. 8 liramız kaldı. 8 dolar daha doğrusu. Oy, hızla gel. Bas bas bas. Ama tekerler nasıl ama. Arabayı arazi arabasına çevirdim. Usta olduğumuz için. Araba bizdeyken nasıldı? Şimdi ne hale getirdi arabayı. Oha, zombi beni durdurdu lan. Sen kimsin lan? Şunu da göstereyim size. Bu da şey boss işte bak. Şuraya basınca uçuyor. Lan oğlum. Heh. Buradan da ön arka yaptırıyor işte. Aa, bitti lan. Azıcık daha kullansaydım.
Ama ben size hilelisini de çekeceğim. Evet, mermi bitti. Yakıt bitti sanmayın. <laughs> 196 lira iyi. Hadi lan. Diğer kamyonu alacağım. Lan oğlum. Heh. Kamyonun yarısına geldik neredeyse. Yukarıda bizim önceden geldiğimiz yol ve bütün yolu gösteriyor. O beyaz nokta da biziz işte. Yaklaşıyoruz. Yakıtımız bitiyor. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Aha, çıktık burayı. Nasıl çıktık lan? Hiçbir şey almadık. İşte kendimizi geliştiriyoruz biz de yani. Ama 439 bu 500. Bu 2500 yok lan. Ona gerek yok. Hemen bir onu alıp onu da deneyek. Bu araba şimdi o minibüs, o dandik minibüs var ya, ha, o bundan daha hızlı işte. Hem de bu haliyle motoru falan fullledik bunu. Hadi hadi. Testerenin sesi de çok güzel ha. Bayıldık gelsin mi yazın. Baya. Lan ne oldu? Hayır, yürü git. Açtık vallahi. <laughs> Bunun şeyine bak öyle. Pervanesine. Tabi bu daha pahalı ama daha fazla para veriyor. Bak görüyor musun? Bundan kat kat daha hızlı. Ya bunun testeresi de böyle açılıp kapanıyor. <laughs> Yakıtı da çok az az gidiyor. Hadi lan hadi. Bu zombiler ne kadar yavaşlatıyor ya. Şey deyince bayağı bir yavaşlıyor. Şu an sadece gaza basıyorum. <laughs> Başka bir şey yapmıyorum. Oyun kolay ya gerçekten. Benzin bitene kadar bas. Bittiğinde boost'a bas. Yol. Bak, onun geldiği yere kadar geldi. Bak testeresine bak. Oğlum bu ne lan? Bu ne bu ne? <laughs> Manyak mısın? 200 lira diyor. O 600 lira. Her şey de pahalı lan bunun. Bu ne oğlum? Azıcık ucuzlat. Zam gelmiş her şey. <laughs> Ne alak? Ne alak mı? Yine bile yetmiyormuş. Yetmiyor paramız. Oo, yeni tekerler şekil ha. Acaba bu arazi tekerleğiyle nasıl olacak? Hadi lan hadi. Yavaşlatmasa o yazı çıkıyor yani. 2-3 zombi birden alınca. Ha işte. O çıkmasa daha iyi olur ha. Hadi. Devam ki.
Bu arada tanıtım videosunda aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olun, like atın ya. Abonemiz düşüyor. Heh. Şimdi verme lan bana bir şey. Hadi verme de göreyim seni. Bak işte testere açıyor. O 700 lira. Ben o 700 lira alacağım. 850 lira. Ben 700 lira. Hı. Alak bakayım. Sana da alak. Tamam. <laughs> Bu bölüm bitince bu oyun bitiyor. Ama paralı olunca bir sürü bölüm var. 3 hatta 5-6 tane bölüm var. Ya da daha fazla. Oyunu 2-3 yıldır oynamıyorum. Ama hilelisini tablete indirdiydim ben. Onun ekran kaydı çok kötü ya. Onunla video gelmeyecek. Biz bu kadar yer için mi verdik lan? 200 lira mı? 250 lira mı? He? 159 lira baktık ha, iyi. Şimdi ne alak? Ne alak mı? Ya da almayak ya. Alacağım lan o testereyi, size göstermeden bu video bitmeyecek. Bir de Brawl Stars tekrar gelsin mi? Söylemeyi unutmayın. Yani yazın yani ya. Üşenmeyin lan. Bir yorum ve bir like atın yeter. Bir de abone olun yani. Çok mu zor ya? Çok mu zor oğlum? Çok mu zor? Ne? <laughs> Hadi hadi hadi. Yakıt bitiyor. O testereyi size göstereceğim lan. O testereyi size. Aha. Aha. Bak şimdi bak bak. Oh. <laughs> Testereye bak. Dur lan. Uy, nasıl alıyor kafalar kelleleri. Aldırtmıyor ki ama otobüs. Uy. İleriki bölümlerde sapık zombiler var. Koşuyorlar böyle arabadan, kullandığımız arabadan daha hızlı koşuyorlar. Uy, doğruyorum lan ben. Benim mutfak bölümünü al lan. Ne işim var benim burada? Bum. Aa, bitti. <laughs> Bu kadar. Bundan sonra garaja basıyoruz ve Light bölümünü tamamladık. Gerisi de zaten Play Store'ya atıyor. Neyse ya, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ağzınızı kırarım ha. <laughs> Şaka şaka.